Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tarhana çorbası yapacağım. Ben tarhana çorbamı ben kavuruyorum, daha lezzetli oluyor. İki kaşık yağ ekledim. Sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İki kaşık tarhana ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yarım daha ekleyelim. Bunu bir iki dakika kavuracağım böyle. Tarhanamı kavurdum. Biraz toz biber ekleyelim. Biraz karabiber ekleyelim. Tuz ekleyelim iki çay kaşığı. Soğuk su ekleyelim. Bismillah. Ben bunu karıştıracağım kaynayana kadar. Çorbamız da pişti. Tencereyi değiştirdim. Biraz büyük geldi. Boşalttım. Hava soğuktur. Tarhana çorbası güzel gider. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.